Ekin doğru. <clears throat> Terazimizde kırmızı kare on kilogram, e, mavi daireler beşer kilogram. Berat doğru. Berat Gazi doğru. Buğlem Ceyda doğru. Eymen olmadı. Şimdi arkadaşlar bakalım on kilo bu var. Şöyle yazalım. <clears throat> beşer kilo da bunlar. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz kilo da bunlar var. Yani bu taraf toplamda kırk kilogram. E bu taraf kırk kilogram terazi dengede diyorsa demek ki bu tarafta kırk kilogram olacak. E, beş tane üçgenimiz var burada. Dolayısıyla beşe bölersek sekiz kilogram olur her bir üçgen. sekiz, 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 sekiz toplamda kırk kilogram olur. İndik arkadaşlar. Ha, bu yediye geçiyormuş artık. Şuradan dördüncü sorumuza gelelim. Dördüncü sorumuzu ekrana getirelim. Şöyle görünüyor mu arkadaşlar? Burada B, C, D, E yani mavi dikdörtgenin alanını çarpma işleminin toplama veya çıkarma işlemi üzerine dağılma özelliğini kullanarak bulunuz diyor. Var mı nasıl yapacağımızı bilen? Çarpma işleminin toplama veya çıkarma işlemi üzerine dağılma özelliğini kullanarak bu mavinin alanını nasıl buluruz? Yani mavinin alanını bulmak kolay. altı orası, dört orası, altı kere dört yirmi dört santimetre kare. Ama şu çarpma işleminin toplama ve çıkarma işlemi üzerine dağılma özelliğini nasıl kullanacağız? Var mı söyleyecek olan, yoksa anlatacağım.
Hocam
Evet.
e, şey e, yanlış söylemiş olabilirim ama e, bir tahmin söyleyebilir miyim?
Söyle, dene bakalım şansını.
E, yedi ile altıyı çarpacak mıyız?
Ee, yok.
Ya da e, şey olabilir. A, B, F, E dikdörtgeninin çevresini bul- bulabilir miyiz?
<laughs> Yok değil.
Olmadı.
Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Aslında hani bu bize çarpma işleminin dağılma özelliğini göstertebilmek için e, soruyorlar bu soruları ama aslında çok da gerek yok. E, ama şöyle yapalım. Şimdi ben bu mavinin alanını nasıl bulurum? Bu dört ile altıyı çarparak bulurum, değil mi? E, bana bu dördü direkt olarak vermezse, bunun tamamını diyelim ki verdi on bir santimetre. Bu dördünü ve dördü vermediğini düşünelim. O zaman ben bu mavinin alanını nasıl bulurum? altı ile altı ile çarparım. Neyi çarparım? E, on birden yedi çıkararak dördü bulmam gerekiyor ya. O yüzden on bir eksi yedi, on bir eksi yedi yaptığım zaman burayı bulacağım. Bununla da altıyı çarpacağım. Bura altı ise burada altı ya. altı ile de bunu çarpacağım ve e, bu dikdörtgenin alanını hesaplamış olacağım. E şimdi buradan artık çarpma işleminin dağılma özelliğini kullanın diyor ya. Çarpma işleminin dağılma özelliğini kullanalım. Yani altıyı on bir ile çarpacağız. altı çarpı on bir eksi altı çarpı yedi. Ne olmuş oldu? Çarpma işlemini dağıtmış olduk. altı kere on bir altmış altı, altı kere yedi kırk iki, altmış altıdan da kırk ikiyi çıkarırsak yirmi dört yapar. yirmi dört santimetre kare. Normalde altı kere dört yirmi dört diye vereceğimize ne yapmış olduk? Biraz daha uzatmış olduk ve dağılma özelliğini kullanmış olduk. Bazen de bize aslında bu soruyu böyle sormasaydı da şöyle sorsaydı daha iyi olurdu. Ee, A, A, F, D, C dikdörtgeninin, yani A, F, D, C dikdörtgeninin alanını bu şekilde bulun deseydi o zaman daha mantıklı olurdu. Neden? Çünkü altı çarpı yedi artı dört yapardık o zaman. Hani buranın tamamını bulmak için, bu kenarın tamamını bulmak için bu ikisini toplamamız gerekiyor ya. yedi artı dört. O şekilde daha sonra da dağıtırdık böyle. altı kere yedi kırk iki, altı kere dört yirmi dört. Ondan sonra da ikisini toplardık. altmış altı olurdu.
Ama o şekilde sormamışlar. Ee, inelim bakalım beşinci sorumuza. Burada kareyi, üçgeni ve yıldızı bulacağız ve küçükten büyüğe doğru sıralayacağız. Ve bana göndereceğiz. Kare mi, üçgen mi, yıldız mı? Hangisi küçükse ilk onu yazıyorsunuz. Küçükten büyüğe doğru sıralamasını gönderiyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Yıldız, kare ve üçgeni tespit ediyoruz ve küçükten büyüğe doğru sıralayıp gönderiyoruz. Evet, Ekin. Ekin doğru. Buğlem Ceyda. Buğlem Ceyda sen büyükten küçüğe yapmışsın. Eymen doğru. Ee, Almina e, olmadı. Buğlem Ceyda doğru. Yapalım bakalım. Berat doğru. Berat Gazi doğru.
Şimdi arkadaşlar burada on ile on dördü topladık. yirmi dört yaptı. Bu taraf yirmi dört. altı ile neyi çarparsak yirmi dört yapar? dördü dört kere altı yirmi dört. O yüzden kare dört olacak. Üçgene bakalım. otuz altıyı iki ile çarptık. yetmiş iki oldu bu taraf. on ikiyi neyle çarparsak yetmiş iki olur? altı ile. altı çarpı on iki yetmiş iki. O yüzden burası da altı. E, dört kere iki sekiz yapıyor. yirmi dördü neye bölersem sekiz yapar? yirmi dördü üçe bölersem sekiz yapar. O yüzden burası da üç olacak. Büyük, küçükten büyüğe doğru sıralayın dediği için en küçük yıldız e, küçüktür. Sonra kare geliyor. Sonra o da küçüktür. Üçgen. Sıralamamız bu şekilde olacaktı. <clears throat> Var mı sorusu olan?
Yok hocam.
Tamam. O zaman arkadaşlar hemen altıncı sorumuzu getirdik ekrana. Üçgen eksi kareyi sormuş. Ee, fakat biz bunun tam tersini gönderelim arkadaşlar. Ee, yani kare eksi üçgeni gönderelim. Kare eksi üçgen. <clears throat>
Gönderdim hocam.
Hemen bakalım. Doğru Ekin. Bir sayının küpü yüz yirmi beş yapıyor. Bir sayının karesi seksen bir yapıyor. Bu sayıları bulup birbirinden çıkaracağız. Ee, Berat olmadı.
Eymen olmadı. Yapalım mı arkadaşlar? Şimdi burada e, üçgenin üstünde üç var. E, bu ne anlama geliyor? E, aynı sayıyı üç defa kendisiyle çarpacağız demek oluyor. Aynı sayıyı üç defa kendisiyle çarpacağız. Hangi sayıyı kendisiyle üç defa çarparsam yüz yirmi beş yapar. Zaten sonunda beş olmasından ipucunu alıyoruz, birazcık ipucunu almış oluyoruz ama e, yine de hadi bilmiyoruz diyelim. Deneyelim. Ne olsun? Diyelim ki e, işte üç olsun. üç kere üç dokuz. dokuz kere üç yirmi yedi. Bakın ne oldu? Az geldi. O zaman arttıralım. Mesela altı olsun. altı kere altı otuz altı. otuz altıyı da altı ile çarparsak iki yüz on altı yapar. Ne oldu? Bu sefer de fazla geldi. Azaltalım. Zaten sonu beş olduğu için hani beşli bir şey olma ihtimali yüksek. Zaten daha doğrusu kesin öyle olacak. Ee, beşi deneyelim. beş kere beş yirmi beş. yirmi beşi de beş ile çarparsak yüz yirmi beş yapar. Dolayısıyla üç tane beşin çarpımı, yani bizim üçgenimiz beş olacak. Ee, şimdi bir sayının karesi de seksen bir yapıyormuş. Hangi sayının karesi e, seksen bir yapar? Onu bulmak için de bir sayıyı kendisiyle yine çarpacağız. Ee, mesela yine hani deneyelim bakalım. Aklımıza gelmedi diyelim. İşte sekizi deneyelim. sekiz kere sekiz altmış dört. Az geldi. E, onu denesek on kere on yüz oldu. Çok geldi. Demek ki ikisinin arası olacak dokuz kere dokuz. dokuz kere dokuz seksen bir. Zaten çarpım tablosundan biliyoruz da. Ha, diyelim ki bulamadık. Böyle birkaç deneme yoluyla e, halledebiliriz. dokuzun karesi, yani bu da e, karede dokuz olacakmış. Burada beş eksi dokuz, hani beşten dokuz çıkmayacağı için bunu tersine çevirin demiştim. Ee, ne olacak? İşte dokuz eksi beş yapalım demiştim. dokuzdan beş çıktı. dört kaldı. Cevabımız dört olacaktı.
Var mı bunun sorusu olan bu soruda? Çünkü doğru cevap pek gelmedi bunda.
Yok hocam.
Tamamdır. O zaman ilerletelim yedinci sorumuza. Şöyle sildik. Evet, yedinci sorumuz sol tarafta. Hemen bakabilirsiniz. Burada da işlem önceliği vermiş. İşlem önceliğini kullanacağız arkadaşlar. İşlem önceliğine göre tahtalarımız...
Gözükmüyor.
Efendim?
Tam gözükmüyor.
Şu soldaki soru, yedinci soru gözükmüyor mu? Gözükmesi lazım.
Yok yok gözüküyor hocam. Sağdakini yapıyoruz zannettim ben.
Ha, yok yok, soldaki. Tahtaların uzunluklarını e, bulacağız. Önce üsttekini sonra alttakini. Aralarındaki farkı alacağız daha sonra. Aralarındaki farkın kaç olduğunu e, söyleyeceğiz.
İşlem önceliğine göre mi?
Tabii tabii bunları işlem önceliğine göre yapmamız lazım. Üstteki işlemi yapalım, alttaki işlemi yapalım. Tabii işlem önceliğine göre yaparken e, durum neydi? E, önce üslü ifadeler yapılıyordu. Üslü ifadelerden sonra parantez içerisindeki işlemler olacaktı. Parantez içinden sonra e, çarpma veya bölme, en sonunda da e, toplama veya çıkarma yapılması gerekiyor.
Hocam,
Efendim?
hocam ona bakılırsa zaten burada işlem önceliği pek yok. Çünkü sadece alttakinde olması lazım. Çünkü hepsi parantez içinde.
Ee, alttakinde de var işlem önceliği, üsttekinde de var. Yani parantez içerisindeki işlemi yapacağız ama parantez içerisindeki işlemi yaparken de işlem önceliği kullanacağız.
Tamam. Hocam cevap gönderdim.
Senin yanlış oldu. İkinin yanlış oldu.
Hocam ben de yolladım.
Tamam, hemen bir kontrol ediyorum. Ee, Buğlem Ceyda yanlış oldu. Berat yanlış oldu. Ha, bir dakika. Bir son bir kontrol yapayım. Ee, şunda. Buğlem Ceyda senin doğru. Berat ve Ekin sizin hatalı. Ekin olmadı.
Hocam işlem önceliğine göre yaptım ama.
Hocam benimki do- yanlış mıydı? Doğru mu?
Ee, doğru doğru. Önce yanlış demiştim ya, sonradan doğru.
Tamam hocam.
İşlem önceliğine göre e, Berat sen topladın mı yoksa üstteki tahtayla alttaki tahtayı?
Hayır hocam, çıkardım.
Ha, şey pardon Berat e, şey Ekin diyecektim, Berat dedim yanlışlıkla.
Hocam ben şey, ben onu yapmadım. Ben sadece bunların toplamını buldum. Çıkarmadım.
Çıkaracaktın işte.
Hemen yapayım hocam. İki dakika bekler misiniz?
Arkadaşlar işlem önceliğinde e, yani mesela önce paran önce üslü ifade yapılır. Sonra parantez içi diyoruz ya, parantez içerisine girdiğimizde yine işlem, yani birden fazla işlem varsa yine işlem önceliği uygulanır. Yani burada yirmi sekiz artı e, Ekin senin iyice şey oldu. Heh, tamam doğru. Şimdi doğru. yirmi sekiz artı sekiz bölü iki. E, bu işlem olmadı. Burada toplama var ve bölme var. Önce hangisini yapacağız? Bölmeyi yapacağız. sekizi ikiye böldüğümüz zaman dört yapıyor. yirmi sekiz artı dört ne oldu? otuz iki. Yani üstteki tahtamız otuz iki santimetre uzunluğunda. Alttaki tahtaya geldik. Altta üslü bir ifade var. Yani onun karesi yüz yapıyor. Burası yüz. Burada eksi on üç çarpı iki var. Çarpma çıkarmaya göre daha önceliklidir. O yüzden buradaki çarpma işlemini yapacağız. on üç ile ikiyi çarptığımız zaman yirmi altı.
Şimdi yüzden yirmi altıyı çıkarmam gerekiyor. yüzden yirmi altıyı çıkarırsam yetmiş dört santimetre olur. Uzun tahta. E, uzun tahta yetmiş dört. Kısa tahta da otuz iki santimetre. O zaman ne yapacağız? yetmiş dörtten otuz ikiyi çıkarırsak aradaki farkı bulmuş oluruz. dörtten iki çıktı, iki kaldı. yediden üç çıktı, dört kaldı. Yani kırk iki santimetre. Aralarındaki fark kırk iki santimetre. Sorusu olan varsa alalım. Ha.
Hocam,
Efendim?
yok hocam.
Tamam. Haydi sekizinci soru ekranda arkadaşlar. dört öğrencinin verilen ifadelere göre oluşturdukları işlemler verilmiş. Hangisinin yazdığı işlem yanlış olmuştur diyor. dört sayısının altı katının üç fazlası, sekiz sayısı ile beş sayısının toplamının dört katı, üçün karesi ile dördün üç katının toplamı, altı sayısı ile on sayısının yarısının toplamı. Öğrenci adını yazıp gönderebilirsiniz. Sude, Murat, Merve veya Emre şeklinde.
Hocam e, yanlış yazdım da.
Tamam, doğru. Yanlış yazdın ama anlaşılıyor yine de. Eymen doğru. Ekin.
Hocam yanlış yazdım ben de.
Aa, dur dur bir dakika. Ee, yok Eymen yanlış oldu. Ee, Ekin senin de yanlış oldu. Berat doğru. Ee, Buğlem olmadı. Buğlem Ceyda hangisi o?
Hocam baş harflerini yazmıştım ben.
Ee, zaten bir tane olacak yanlış. Bir tane olacak yanlış. Bir de M, M harfinden iki tane öğrenci var.
Hocam S.
Ee, yok olmadı. Eymen olmadı.
E, hocam benimki nasıl olmuyor? Doğru olan.
Buğlem Ceyda olmadı. Eymen şimdi doğru.
Evet, bakalım. A, Almina olmadı.
Hocam şimdi yolladım.
Bulem Ceyda doğru. Evet arkadaşlar. Durum şu. Hemen size söyleyelim. Ee, burada dört sayısının altı katının üç fazlası diyor. dört sayısını yazdık. altı katı için dörtü altı ile çarptık. üç fazlası dediği için üstüne de üçü ekledik. Yani bu doğru bir ifade. Ee, Murat'a bakarsak sekiz sayısı ile beş sayısının toplamının, yani sekiz sayısı ile beş sayısını toplamamızı istiyor. dört katı. Şimdi ben bu şekilde yazarsam çarpı dört diye, bu şekilde sekiz artı beş çarpı dört diye yazarsam burada işlem önceliğine göre önce şunun çarpılması gerekir. Yani sekiz sayısıyla beş ile beşin dört katının toplamı olur. sekiz sayısıyla beş sayısının dört katının toplamı olur. Halbuki burada sekiz sayısıyla beş sayısının toplamının dört katı diyor. Dolayısıyla bunu yapabilmek için, toplamının dört katını oluşturabilmek için bu sekiz ile beşi parantez içerisinde toplamak lazım ve daha sonra da dörte çarpmak lazım. Bakın şimdi ne oldu? sekiz sayısının sekiz sayısı ile beş sayısının toplamının dört katı. Burada da üçün karesi ile dördün üç katının dört çarpı üç, üçün karesi artı dört çarpı üç toplamı. Önce üslü ifade yapıldığı için üçün karesi bulunur. Sonra çarpma işlemi yapılacağı için dördün üç katı bulunmuş olur ve toplama. Burada da altı sayısı ile on sayısının yarısının toplamı. altı sayısını yazdık. on sayısının yarısı on bölü iki toplamı. Zaten işlem önceliğine göre önce bölme yapılması gerektiği için onun yarısını almış oluyoruz. altı ile de onun yarısını toplamış oluyoruz. Ama şurada parantezin yeri yanlış. Yani buraya konmayacak. Şuraya konması gerekiyor. Tamam bakalım. Var mı soru burada?
Yok.
Tamam. İyi bakalım.
Yok.
Görüşürüz arkadaşlar. Yarın devam ederiz buradan kaldığımız yerden.
Görüşürüz hocam.
Haydi kendinize iyi bakın.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Görüşürüz hocam.
Görüşmek üzere.
İyi akşamlar hocam.